Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zorlu yarış parkuru kurduk. Gördüğünüz gibi ve yanımda TikToker Kader var.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Teşekkür ederim kendisine geldiği için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün bir parkur kurduk böyle.
Rica ederim, ne demek.
Parkurda yarışacağız böyle. Yani zorlu yarış parkuru diyoruz. Birazdan çekime başlayacağız, yarışacağız.
Evet.
Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz.
Takip de edin. <laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorlu hava şartlarında yarışımız başlıyor. Arkadaşlar üşümüş. <laughs> İlk oyunumuz TikToker Demet Enes'e karşı başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, düdük çaldığımda başlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Başlıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız, kazanıyoruz.
1, 2. Evet arkadaşlar. Yarışımız başladı. Evet arkadaşlar, aynı hizada gidiyorlar. Enes girdi. Evet. Kader de girdi. Atışlarımız var.
Kader bir.
Kader atamadı gene. Enes de atamadı.
Ay.
Nasıl atıyorsun oğlum? Düzgün atsana. Kader 2 oldu. Enes 1 hala. Enes de 2 oldu. Kader olmadı.
Oley! 3.
O farklı yere atması lazım. O yeşil halkaya farklı yere atacağız.
Ha.
Hepsi farklı farklı yerde olması lazım.
Hayır.
Kader atamadı gene. 3 oldu.
3 mü? Ya 2.
Kader 3 oldu.
3 mü?
Enes 2. Enes de 3 oldu. Enes 4 oldu. Enes kazandı.
Yeah!
Of ya!
<laughs> İlk oyunu Enes kazandı arkadaşlar.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Oha. Sen mi yapacaksın?
Tamam oradan atacağım. Tamam bura var zaten. Normal atışlara başlıyorum. Al halkayı.
Attı mı? Oha 4.
Hadi Enes.
Gir farkı ya.
Arkadaşlar üçüncü oyun başlıyor. Ahmet'le Kader. Hazır mısınız?
Hazırız.
1, 2, başlayın. Evet, geliyorlar arkadaşlar. Ahmet'le Kader.
Evet, geldik.
Evet, toplayın arkadaşlar. Evet. Güzel.
Evet dizdiler. Şimdi halka atışlarına geçiyorlar arkadaşlar. Atabilirsiniz. Kader kaçırdı. Ahmet attı 1 oldu. Ahmet attı 2 oldu. Kader 1 oldu.
Gene kazanamayacağım ya.
2-1. 2-1. Kader attı 2-2 oldu. Kader attı 3 oldu.
Of ya.
Kaçırdı. Ahmet biraz seri.
Bak çizgi bura ha.
Tamam 3-2. 3-3 oldu. Kader 4 oldu.
Ahmet, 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 Ahmet.
Ahmet yine kaçırdı. Kader atarsa biliyor.
Abi be Ahmet abi gücünü yiyeyim be ya.
Kader attı kazandı.
Ahmet abi ne yaparsın be ya?
Bir kere çekebildim valla, devam et.
Biz sabahtan beri seni destekleriz be abim be ya.
Arkadaşlar bu arkadaşlar da seyircilerimiz de yarışmak istedi. Onlar kırmadık. Hazır mısınız? Bırakın oyun oynamayı. Tamam mı? Başlıyor adam. Bir, iki, düdük çalınca başlıyor. Anladınız değil mi oyunu?
Anladık anladık.
Tamam. 1, 2.
Zor anladınız ama neyse.
Seyircilerimiz arkadaşlar yarışmaya başladılar. Evet bakalım hangisi kazanacak?
Gelmiyor.
Tamam, onları olmaz, oraya koyacağız. Bak adam nerede duruyor?
Telefonum ünlü bulduk gel.
Bak. Oradan tamam devam et.
Özgür hocam.
Atış burası, atış çizgisi burası.
Abla inşallah 1 milyon olursun.
Orası çok uzak, atamaz.
2 oldu.
Çınar ünlü bulduk gel.
2-1.
Ortaklaşa mı çekiyorsun abla yoksa kendim mi?
Özgürüz.
Ben kendim çekiyorum.
3 oldu.
Bu çocuk iyi atıyor. Sen de iş yok hadi, sen ters atıyorsun.
3-1. Seri yapın lan 3-1.
5000 abone canlı yayın açıyor musun?
Geçti mi? Yok onu açmıyorum.
Geri çıktı onun gibi.
Niye?
3-2 oldu.
Onu açmıyorum. Nadir açıyorum, fazla açmıyorum. Niye sen açıyor musun?
Aa o attı bak, o çocuk iyi atıyor ha.
4 oldu.
Yok benim
Takipçisi yok.
Sen tam survival'lık adamsın ha.
arkadaşım yarışıyor canlı yayın.
Ha, onun bayağı var ama takipçisi.
4 oldu.
Kim o?
Ha atamadı.
Atarsa bitiriyor.
Vallahi ben unuttum ismini.
Ya bak
Yine kaçırdı.
Herkesin çok
yapabilirsin bak.
Attı.
herkesin var da. Yani herkes güzel çekiyor.
4-2 oldu.
Yani telefonu güzel olan.
Ama onun şansına.
4-3 oldu.
Telefonu
4-4.
Sanki A5
güzel olan.
Atan kazanıyor.
Şey C7.
Atan kazanıyor.
Benim telefonum aynı zaten.
Atan kazanıyor.
C7 olduğu için çok çekemiyorum ben video falan.
Atan kazanıyor.
Kaldırmıyor.
Benimki A5'te ben de pazartesi günü yeni telefonumu getiriyorum.
O da atamadı.
Kaçırdı yine.
Yaz bakayım ismini.
Atan kazanıyor.
Sen gitmişsin.
<laughs> Attı.
Kovboy gibi attı.
Ama bu çocuk güzel atıyor ha.
Aynen. Kazandı.
Arkadaşlar herkesin bir puanı var. Benim de, Kader'in de, Enes'in de. Bu hava şartlarında biraz zor oldu. O yüzden ben ikisini yarıştırmak istedim. 2 olan şampiyon oluyor. 2 puan olan. Şimdi başlıyoruz birazdan. Hazır mısınız?
Gel hazırım.
Başlıyorum o zaman.
Kazanmaya hazırım. Hazır mısınız?
Hazır mısın? Tamam mı? 1, 2. Düşmeyin arkadaşlar. Sakatlık olmasın. Evet. Şu anda aynı hizadalar arkadaşlar. Kader de aynı hizada. Enes canavar gibi geldi. Halkaları beraber aldılar arkadaşlar. Atış çizgimiz şurası. Öne gel Kader, öne gel biraz daha. Atış çizgisi bak şurası. Ha. Kader 2 oldu. Enes heyecandan dağıttı arkadaşlar ortalığı.
O daha yıktılar hocam.
Holiganı güzel.
Kader 2 oldu, Enes 0. Kader 3 oldu. Enes 2. Kader atamadı. Kader gene atamadı.
Ne kadar
Enes de 2 oldu. Enes 3 oldu.
Enes.
Kader nereye atıyor? Kader gene atamadı.
Kada. Oğlum herkes toplandı bak şurada adamlar da çekiyor.
Enes de atamadı. Kader gene atamadı, gene atamadı. Enes'in 4 olmuş arkadaşlar.
Ha.
Enes atamadı. Nasıl bir atış oğlum? Armut mu atıyor? Kader gene boşa attı. Enes de atamadı. Nasıl? Atın artık ya.
Oğlum bu ne ya? Bu girmiyor.
Nasıl atıyorsun oğlum ya?
Uzağa gidiyor.
Kader atamadı gene. Aha, Kader de 4 oldu.
Atan kazanıyor.
Atan kazanacak. Kader attı.
Hey, 5, 4 mü 5 mi?
Kader kazandı.
Abi iki ateş.
Şampiyon Kader oldu.
Ben kazandım. Sen gördün mü? Aa.
Gitmiyor.
Tamam. Değerli izleyici arkadaşlarım, gördüğünüz gibi oyunumuzun sonuna geldik. Kazanan Kader oldu. TikToker Kader.
Evet, teşekkür ederim.
Son oyunda Enes kaybetti maalesef. Nasıl yenemedin lan?
Aa, amca normalde o kazanmadı ki. Saymıyorum ben.
Geldiği için kendine teşekkür ediyorum.
Şey değil, rica ederim. Her zaman.
Sunucumuza da teşekkür ederiz. Haşim Bey'e, Haşim Polat.
Rica ederim.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Bir sonraki oyunda takip etmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz.
Takip edin bizi. Evet, beğenip bunu da göstersek acaba?
Hoşça kalın.